Kenan Yasin ile YouTube Astroloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Ö S Y M ve ülkemizin eğitim sistemiyle ilgili astrolojik incelemelerden bahsedeceğim. Çok önemli bir makale hazırladım. Takipçisine, ilgilenenine, daha detayda bu süreçlerin ne olduğunu görmek isteyen için linki aşağıya bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz sevgili astroloji severler, öğrencilerimiz, meslektaşlarım. Hepiniz için önemli bir eğitim sistemi incelemesi ve bunun bir makale düzeyine getirip sizler için sitemizde, web sitemizde paylaştım. Arkadaşlarım, eğitim sistemimiz çok taraflı, çok yerlere dayanıyor. Ee, özelleştirme ile ilgili inanılmaz sıkıntılarımız var. Ee, öte yandan e, yabancı eğitim sistemlerini kopyalayıp kendi ülkemizde e, barındırmakla ilgili de müthiş sıkıntılarımız var. Bu makaleyle ilgili de zaten sonuç bölümüne denk gelecek çok önemli etkilerden bahsettim. Yani sonucunda e, biz ne yapabilirsek bunun üstesinden gelebiliriz'i vurgulamaya çalıştım. Yani ülke yöneticilerine ve eğitim bakanlarımıza kadar belki bu makaleyi yollamam gerekli ki yollayacağım, merak etmeyin. Çözüm süreciyle ilgili neler yapabiliriz? Yani e, ülkemizin e, Türk dilini ve Türk kültürünü yaygınlaştırmak adına akreditasyonlara çok önem vermemiz gerekiyor. Beyin göçünü tersine dönüştürmek adına yapmamız gereken adımları tek tek nitelendirdim. Keza bir de siyasi rejimin ve siyasi konjonktürlerin işin içine girmesiyle ilgili sıkıntı ve zorluklar var. Biliyorsunuz ki Ö S Y M kuruluşu en başta Ü S Y M olarak başlıyor bildiğiniz gibi on dokuz Kasım bin dokuz yüz yetmiş dört kuruluşu. Fakat bin dokuz yüz seksen bir yılında alt bölüme geçiyor ve Ö S Y M adını alıyor. E, bu da neyle alakalı? bin dokuz yüz seksen darbesinden sonraki gelişen yükseköğretim kurumları ile ilgili sıkıntılı ve zorlu süreçlerin artık bir yenilenmeye ihtiyaç duymasıyla alakalı. Çünkü evrensel eğitim göstergeleri Merkür ve Jüpiter'dir. dokuzuncu ev ve üçüncü evdir. Bunlara baktığımız zaman ülkemizde çok fazla siyasetle ilgili dönemde kaldığını, hak, hukuk ve adalet sistemini çok fazla ilgilendiren Merkür ve Jüpiter'in terazi burcunda olmasıyla alakalı olduğunu görüyoruz. E, Neptün de eğitim sistemimizi gösteren üçüncü ev girişinde de Neptün'ün Aslan burcunda oluşu özelleştirmeyle ilgili zorluk ve sıkıntılarımızı anlatıyor. Bunlarla ilgili çözüm sürecine gitmek zorundayız aciliyetle. Şimdi canımızı hiç, hiç sıkmayalım ama şunu da keşfettim. Önümüzdeki sektörler neye açık? Şimdi bir sürü öğrencilerimiz sınavlara girecekler. Bir sürü bölümler tercih edecekler. Ve bu yeni nesil jenerasyon eğer bunu bitirirse kimisi iki yıl okuyacak, kimisi dört yıl okuyacak ve ondan sonra iş geliştirme süreçlerine başlayacaklar ve ülkemize, vatana, millete hayırlı e, evlatlarımız olacaklar. Ve bunlar hangi sektörlerde, hangi e, alanlarda ülkemizi, milletimizi, devletimizi daha fazla koruyabilirler, daha fazla öncelik olarak ortaya çıkartabilirler ve bu yeni jenerasyonda hangi alanlara ihtiyacımız var? Bunlarla da ilgili kısadan ise size net e, etkilerden bahsedeyim. Bir kere enerji sanayi, enerji sektörü. Enerji sektörü inanılmaz önemli bizim ülkemizde.
E, çiftçilik, tarım, zirai süreçlerle ilgili çok fazla inovatif değişimlere girmek zorundayız. Bunlar daha da fazla körelecek gibi duruyor. Özellikle çiftçilik, e, bunlarla ilgili sıkıntımız var ama endüstri mühendisliği, daha çok teknolojinin toprakla birleştiği alanlarda çok üstün inovatif başarılar, etkileşimler ortaya çıkartabilirsiniz. Onun için sadece ziraat okumakla kalmıyor. Bunun içine bilgisayar programcılığı da ekleyen öğrencilerimiz olmalı. Yani multifunctional, çok yönlü sistemleri elde etmeniz lazım. Yeni jenerasyon, size sesleniyorum. Yani sadece bir şeyi yapmak yerine başka bir şeyi de bunun içine katmaya önem ve özen göstermelisiniz. Enerji, geri dönüşüm sektörleri, zirai süreçte daha çok endüstri teknolojisi, bunları ön plana çıkartabilirsiniz. Ulaştırma hususunda yine öncelik olacak. Ülkemiz biliyorsunuz ki hep Hint Avrupa yolları, baharat yolları, bunların hep geçtiği önemli kesişimler ve halkımızı gösteren ay İkizler Burcu'nda kısa seyahatler, bir yerden bir yere taşımacılıklar, e, lojistik ve ulaşımla da ilgili inanılmaz derecede ortaya bir şeyler çıkacak. Ülkemiz anlamında bunları ön plana çıkartabilirsiniz. Turizm çok fazla ön plana çıkıyor arkadaşlar. Tamam, e, şu anda korona sürecindeyiz, sıkıntıdayız ama e, bilhassa medikal ve turizm. Her ikisinin birleştiği de alanlar, medikal turizm sektörleri, organizasyonel işler. E, ülkemizin biliyorsunuz toprakları üç tarafı denizlerle çevrili ve e, hepimiz, herkesin gözü bizim ülkemizdeki coğrafyada. Bunu daha fazla ön plana çıkartabilecek işler ve süreçler, konaklama işletmeleri e, ve diğer dediğim gibi medikal enerjiyi bununla birleştiren alanlara e, önleriniz çok açık. Bu alanlarda ön çok açık, bunları söyleyebiliriz. Teknoloji zaten kesinlikle öne açık bir süreçte. E, ve ülkemizin daha çok e, yüksek öğretim kurumlarının göstergesi Jüpiter Yay burcu, yani altıncı evi etkilediği için ara elemanlar, ara enerjiler, e, bunları da sağlayabiliriz. Yani ülkemize hemen bir şeyin başına geçmek yerine daha beyaz mavi yaka, hani buraları düşünmek, biraz daha e, hizmet sektörü, hizmet alanı içerisinde olmak ve e, bir şeyin arasına ara buluculuk olarak girmek etmek ki Almanya bile Türklerden alıyor biliyorsunuz işçi sınıfını bir şeyleri ortaya çıkartmak için, ki Almanya koç enerjisini çok fazla ön planda barındırır. Çalışkan bir memlekettir. Türk milleti de çalışkandır. Bakmayın hani böyle biz e, kıssadan ise neyi ne yapmaya çalışıyoruz gibi düşünüyoruz ama e, gidin bir İtalya'ya, oraya buraya, saat altı dediğiniz zaman her yer kapalıdır ama biz yedi yirmi dört iki vardiya koyuyoruz oraya işçiyi, çalıştırıyoruz oraları. Zaten çalışmakta zorundayız. Biz bir çalışırken e, bir kazanamıyoruz. Onlar bir çalışıyor, bir kazanıyor. Biz altı çalışıp yedi çalışıp bir kazanabiliyoruz. Ülkemizin e, dövizle arasındaki fark çünkü altı yedi oranında değişiyor. Bunları da göz önünde bulundurmamız lazım. Ülkemizin bir dönüşü var. Bunlarla ilgili zaten her daim konuşacağım ama aklınıza bulunsun diye anlatıyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi Ö S Y M ve eğitim sistemimize e, astrolojik bakışta bunları söyledim. Bir de hafta sonunu e, biliyorsunuz ki e, Sınavlarımız var ve öğrencilerimiz bu sınavlara girecek ve üniversite bünyelerinde artık okumaya başlayacaklar. Buralarda değişimler göstermeye, hayatlarını yenileştirmeye başlayacaklar. Peki sınav anlarıyla ilgili astroloji bir fayda, bir rehberlik sunabiliyor mu? Her alanda olduğu gibi astroloji zaten en önemli zamanın kalitesi demektir. Burada zamanın kalitesiyle ilgili inanılmaz göstergeler çıkarttım. Ee, belki bunu e, sınava girecek e, kişilerin çocuklar varsa onlarla da paylaşabilirsiniz. Kıssadan ise bir şeyler söyleyeceğim. Daha detayları dediğim gibi web sitemizde, sayfamızda yazılı olarak duracak arkadaşlarım. Kısadan ise sizlere şunları söylemek istiyorum. yirmi yedisinde e, temel yeterlilik testi geliyor, T Y T'miz. E, T Y T on on beş itibariyle başlıyor. Sınav günü Satürn yönetiminde. E, çok güçlü. Yani Güneş yönetimindeki saatle başlayacağı için özgüven çok yüksek anlamda gireceksiniz. Tek sıkıntımız burada tek başınıza gidin bu sınava. Çünkü bunlar on birinci evde, on birinci ev sosyal ilişkiler, arkadaşlıklar, Merkür de orada, kardeşler. Hani kardeşlerinize, abinize, ablanıza, birileriyle çok fazla gitmemeye çalışın. Tek gitmeye çalışın. Eğer gidemiyorsanız bir ebeveynle birlikte bu sınava gitmeye çalışın. Çok önem gösterin bu sürece. Diğer yandan gün boyu ay hızlı seyredecek ve Başak Burcu'nda olacak. Onun için Ay ile Merkür arasında da bizim özel bir konum dediğimiz mutual reception, karşılıklı ağırlama var. İnanılmaz başarıya götürecek sizi, başarılı kılacağını düşünüyorum. Bir korkumuz Mars Şehat yıldızı ile birleşiyor. Şehat yıldızı da biraz cesaret göstermekle ilgilidir ve Mars yirmi dokuz derecelerde balıkta. E, dikkat etmeniz gerekiyor. Sonucundan emin olmadığınız e, süreçlere pek e, altına hani şu da şöyleydi bence deyip e, karalamayın. Sonucundan emin olmadığınız şeyleri es geçin, bırakın diyor buradaki etki. Sonucundan emin olmadığınız soruları yanıtlamak için içinizde bir cesaret hissedebilirsiniz. Aman o cesarete dikkat. Zamanım yetmeyecek kaygısı için çok dikkat, özen göstermelisiniz. Arkadaşlar şu üç parmak çan çenenin altı şöyle. Şuraya tık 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 vuruyoruz. Direkt e, meridyen enerjileriyle sizin kaygınızı direkt alır ve şu enerjiye de şunu vurabilirsiniz burada. Bu şekilde. Şu şekilde kaygıyı direkt alır. Kaygıyı alması için bunu yapın. Bak direkt bir elektrikleniyorum yani. Şunu yapın direkt. Çok çok hızlı gelecek ve çok iyi olacak, emin olun. Alan yeterlilik testi de pazar günü olacak. on on beş itibariyle yine başlıyor. Ee, bu sefer de dokuz dakika sonra Satürn yöneticisi devreye girecek sınav başlangıcından sonra. İlk başta böyle sınava girerken biraz dalgın hissedebilirsiniz kendinizi. Sınav üstüne sınav çünkü yani bir daha tekrar aynı etkilerle yüzleşiyorsunuz. Ama dokuz dakika sonra Satürn devreye gireceği için Satürn de kova enerjisinde, e, orada da partil bir e, kavuşumu var, sekstili var daha doğrusu Mars'la. Ya aktif bir zihin kullanımı sağlıyor. Özellikle fen durumlarında, yani fizik, kimya, biyoloji, matematik alanlarında inanılmaz kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Saat on bir otuz yediden sonra sınav uzun sürüyor. Gün e, saat yöneticisi Jüpiter olacak. Burada da daha çok sözel, yazı işleri, daha bulmacalı sorular, daha vakit ayırmanız gereken sorularda kendinizi daha keyifli hissedeceksiniz. Ve ağırlığı zaman harcama hususunda en başta hani, e, sayısal e, bölümü yapmayı, sonra sözel bölüme geçmeyi tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki alan alanınıza göre, alan yeterlilik her neyse.
E, ayın zaten hava elementi bir burçta olması, terazi burcunda olması da zihni çok aktif bir şekilde çalıştıracağınızı da sembolize ediyor. Ve üçüncü oturumumuz yine yirmi sekiz Haziran Pazar günü saat bu sefer on beş kırk beşte gerçekleşecek. Burada da yabancı dil testi gerçekleşecek. Yabancı dil arkadaşlar dil, dil yeterlilik, dil becerileri Merkür'dür direkt. Ve Merkür e, saati denk geliyor sınav e, süresinde. Sınav başlangıç anının kırk dokuz e, dakika sonrasında Merkür saati geliyor. Bu saatler tabii ki ben Ankara koordinatlarına göre çıkarttım. İstanbul'da belki farklılaşabilir, farklı yerler olabilir ama Ankara bizim başkentimiz. Onun için bütün ülkedeki öğrencileri tek genelden etkileyecek. Tabii ki bunun için hususi danışmanlıklar almanız, buradaki transit etkilerinin kendi haritanıza nasıl geldiğini görmeniz çok daha fazla önem e, arz ediyor bu konularda ya da kendi çalışmalarınızı yapmanız. E, bunlara dikkat edin. Ama burada kısadan ise şunları söyleyeceğim. Venüs saatiyle başladığımız için Venüs iç basınç, iç denge demektir. Bir de kan şekeri. Kan şekeriyle ilgili Ee, özellikle bu üçüncü oturum e, Y D S'de çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani sınava ne aç ne tok girilmez bildiğiniz gibi. E, bunu dengelemek gerek ama bugün daha fazla dengeleyin açlığınızı, açlık sınırını, tokluk sınırını. Kan şekeri net olsun. Ona göre ayarlayın kendi yemek saatinizi. Çünkü bir sınav bitiyor, diğer sınava girebilirsiniz. Ve diğer yandan iç basınç e, hacetle alakalıdır. Yani e, vücudumuzdaki dışkılama e, durumlarıyla alakalıdır. Onun için tuvalet ihtiyaçlarınızı da e, hemen halletmeniz gerekiyor. Bu sınav çok çok daha tedirgin eder bu konuyla ilgili. İç basınç, iç e, sıkışma, e, buna çok çok dikkat edin. Bunları hallederseniz zaten bu sizin yönetiminizde. Yani bunları unutmayın. Bunları yapın ki daha e, faydalı geçsin. Bu olmazsa hiçbir şey olmadı, eyvah yandım bittim mi? Değil. Asla, sakın ha, yani burada kendinizi e, ekart etmeyin. Hatta beni çok sevindiren etkilerle karşılaştım burada. E, çünkü e, bu testte e, başarılı olursanız bu sizin tarafınızdan kaynaklı olacak. Başarısız olursanız bu yine sizin tarafınızdan kaynaklı olacak. Yani evrensel enerjiler hep sizi destekliyor. Tek sıkıntımız, bir de dikkat etmemiz gereken özellikle son bölümdeki, e, durumla ilgili sınav gözetmenleri ya da eğitmenlerle ya da, e, oradaki sınav görevlileriyle, e, ilgili, e, takışmalar, sıkıntılar, yanlış anlaşılmalar, zorluklar, kavgalar, tartışmalar çıkabilir. Zaten çok gergin bir ortamdayız, korona sürecindeyiz. Bu gergin ortamda ilgili sizin aklınızı dağıtabilecek, orada bir sataşma bir şey çıkar, siz mahcup olursunuz, sıkıntı duyarsınız. Ee, burada hani kendinizi bir cam fanusun içine girmiş gibi hissedin sevgili arkadaşlarım. Ve cam fanusta hani gözünüz bir şeyleri görsün ama sesleri duymayın. Efendime söyleyeyim orada e, hani hiçbir şeyle ilgilenmeyin. Sanki o cam fanusun içerisindesiniz ve kendinizle baş başasınız ve yazıyorsunuz, çiziyorsunuz gibi düşünün. Ve son dereceler çok aktif olduğu için sınavın sonuna kadar kalın. E, bitse bile hani şöyle kafanızı gömüp de şöyle üstüne yatmayın. Son dakikaya kadar kalın. Aklınıza belki bir şeyler gelebilir, bir şeyler canlanabilir. Bunlara da dikkat ettiğiniz müddetçe cillop gibi geçecek arkadaşlarım. Onu söyleyebilirim. Tabii ki başarı da başarısızlıkla eşdeğerdir. Başarısızlık da başarıyla eşdeğerdir. Burada bunu yapmadık diye hayatımız yandık, bittik, eyvah mahvolduk demek değil. E, bir sonraki hamleler her zaman açık. Retro dönemlerindeyiz. Tekrar edebilecek etkiler söz konusu olabilir. E, Kendinizi hiç sıkıntıya boğmayın. Stresi en aza indirin. Herkes sizin yanınızda, bütün ülke sizin yanınızda. Sınava e, çıkış, e, dışarıya çıkış yasakları olacak. Hepimiz sizler için e, mücadele edeceğiz. E, onun için e, yüreğinize koyun, vicdanınıza koyun elinizi ve ne biliyorsanız çıkın yola. İlla ki kader, hayat sizin niyetlerinizle yönlendirecek zaten sizi. E, ve e, kaderi değiştirmek yine sizin iradenizde, sizin elinizde. Bunları da bilin. Ama ekstra bu bilgiler de sonuçta astroloji bizim için bir yönlendirme, bir rehberlik alanı. Bu rehberliklerden de faydalanın. Faydalanacak olan arkadaşlarınız varsa onlara iletin. Ee, eğer ki ebeveynler dinliyorsanız siz de çocukları varsa sınava girenler onları deneyin. Elimden geldiğince her yere ulaştırmaya çalışıyorum çünkü bu bilgileri. Öpüyorum hepinize. Şifa olsun. Şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın.